Efendim ben şimdi e, makul bir sürede Osmanlı Devleti'nin büyüklüğünde hukukun rolünden bahsedeceğim. Daha sonra e, belli bir süre sorular gelirse onu da cevaplandırmaya çalışacağım. E, bildiğimiz üzere Osmanlı Devleti hem Türk tarihinde hem e, İslam tarihinde en büyük devletimiz. Bunda hiç tartışma yok. Fakat biz e, şimdi değişti mi bilmiyorum. Beykoz Milli Eğitim Müdürümüz de misafirimiz. Biz lisede okurken Osmanlı tarihi adına öğrendiklerimiz Osmanlı siyasi tarihti. Yani şununla harp etti, şunu yendi, bunu yenildi, buna yenildi. Efendim Pasarofça Anlaşması'nın maddeleri şunlardır, Karlofça'nın bunlardır. O da bize çok sıkıntı, sıkıcı gelirdi. Efendim e, Eflak Boğdan'ı kaybettik mi yoksa kazandık mı? E, birbirine karışık bu maddeler. Halbuki Osmanlı Devleti'nin büyüklüğü e, sadece askeri gücünden kaynaklanmıyor bildiğimiz üzere. Osmanlı Devleti bugün yani yaklaşık bir hesapla en az kırk tane devletin üzerinde yaşadığı topraklara, e, toprakları idare etmiş bir devlet. Ama bana sorarsanız bu büyüklük de Osmanlı'nın tam büyüklüğünü anlatmaya yeterli değil. Yani Osmanlı kadar büyük devletler kuruldu. Yani bizim tarihimizde de mesela Metehan, Moğol-Türk karışımı bir devlet kurmuştur. Metehan Asya'nın çok önemli bir kısmının idaresini almıştır. Bir Moğol İmparatoru Cengiz biliyorsunuz yine çok bir, bir şahsın hayatına çok büyük bir e, imparatorluğu sığdırabilmiştir. E, İskender'i biliyoruz. İskender gerçekten Makedonya'dan çıkmış, ta Hindistan'a kadar gitmiş. Gittiği yerlerde kendi ismiyle anılan devlet, şehirler kurmuş. Bir e, cihangir devlet, hükümdar. Osmanlı'nın büyüklüğü bence bu coğrafyada bu söylediğim devletlerin hiçbirisi çok uzun ömürlü olmamıştır. Osmanlı'nın büyüklüğü bir defa çok uzun ömürlü olmasından kaynaklanıyor. altı yüz yirmi beş yıl var olmuş bir devletten bahsediyoruz. İslam tarihinde hiçbir devlet bu, e, bu kadar bir uzun ömre sahip olamamıştır. Belki Abbasi Devleti buna yaklaşmıştır ama onun da son asrı falan tam böyle bir devlet olarak değil, Bağdat çevresine sıkışmış kalmış bir, yani hilafetin hürmetine onu ortadan kaldırmamışlar, öyle yaşamıştır. Efendim sabırla dinlediniz. Tekrar üniversitemize hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Plaketimiz var Sayın Başkanım size şey olarak. Eğitim ve Değişim Derneğimizin Başkanı Mehmet Eroğlu Bey.
Evet. Sağ olasınız.